Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Roman Ünitesi ile alakalı test soruları hazırladım. yirmi beş sorudan oluşan bu testi birlikte çözeceğiz. Kaynağımız on edebiyat nokta net. Soruları oradan indirebilirsiniz. Video açıklamasındaki linkte de paylaşacağım. Sorulara geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, önce testimizin içeriğinde, roman ünitesinin içeriğinde neler var onlara bir bakalım. Romanla alakalı genel bilgilerin olduğu sorular var. Roman nedir? Roman metinlerin sınıflandırılmasında nerede yer alır? Türleri nelerdir? Tarihi nedir? Dünya edebiyatında ve Türk edebiyatında roman alanında ilkler nedir? Bu kısımdan sorularımız var. Daha sonra Tanzimat dönemi romanı, Servet-i Fünun dönemi romanı ve Milli Edebiyat dönemi romanından sorularımız var. Son olarak bir iki sorumuz da Dünya Edebiyatı romanından karşımıza çıkacak. Vakit kaybetmeden başlıyoruz arkadaşlar yirmi beş soruluk testimize. Soru bir. Yukarıda söz edilen roman kişileri hangi özelliktedir? Roman kişileri değerli arkadaşlar karakter ve tip şeklinde ikiye ayırmıştık. Bir bakalım. Kimi romanlarda yazar roman kişisini belli bir özelliğiyle ele alır. Bakın belli bir özelliği demiş. Bu özellik abartılı ve sivridir. Bu kişiler benzerlerinin özelliklerini yansıtır. Benzerlerinin özelliklerini yansıtıyorsa değerli arkadaşlar toplumun bir sınıfının statüsünü temsil ediyor demektir. Bu yüzden tiptir. Ama şöyle bir bakalım devamında neler söyleyecek. Genelin romana yansımasıdır. Orhan Kemal'in Murtazası'nda görev düşkünlüğü o derece ileri düzeydedir ki ona evlat sevgisini, babalık duygusunu bile unutturur. Yine Yakup Kadri'nin Yaban romanında Salih Ağa cimri ve sinsi özelliğini roman boyunca sürdürür. Değerli arkadaşlar bakın roman boyunca sürdürür dedi. Benzerlerinin özelliklerini yansıtır dedi. Genelin yansımasıdır dedi. Bunlar tipin özellikleri arkadaşlar. Roman kişilerini tip ve karakter diye ikiye ayırmıştık. Tip geneli toplumsal bir sınıfı temsil eder. Roman boyunca aynı özellikleri gösterir. Olaylara ve durumlara aynı tepkileri verirdi. Bu yüzden cevabımız E olacak. Geçelim bir başka soruya. Soru iki. Tanzimat dönemi anlatmaya bağlı metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Soru köklerine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde romanın ilk örnekleri verildiği için romanlar çoğunlukla teknik bakımdan kusurludur. Doğru. Hikaye ve roman Tanzimat döneminde çeviriler aracılığıyla edebiyatımıza girmiştir. Doğru. İlk romanımız hatta bir çeviri, Telemak olan roman. Toplumu eğitmek amaçlandığından hikaye ve romanlarda dönemin sosyal şartları ele alınmıştır. Doğru.
Birinci dönem yazarlarında romantizm, ikinci dönem yazarlarında ise realizm etkisi görülür. Doğru. Edebiyatımızın yerli ilk romanı Sami Paşazade Sezai'nin kaleme aldığı Sergüzeşt'tir. Yanlış arkadaşlar. Edebiyatımızın ilk yerli romanı Şemsettin Sami'nin yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat olacak. Soru üç. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki roman kahramanlarından hangileri getirilmelidir? Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli roman olarak kabul edilir. Değerli arkadaşlar, ilk yerli roman olarak kabul edilirden Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat'ı hatırlayacağız. Romanda görücü usulüyle evlilik ve bunun sakıncaları romantizm içinde ele alınır. Küçük yaşta babasız kalan nokta noktayı annesi Salih Hanım büyütür. Hacı Mustafa da nokta noktanın üvey babasıdır. Şimdi ilk yerli roman Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat'tı. Dolayısıyla buraya Talat ve Fitnat'ı getireceğiz. O yüzden doğru cevabımız D olacak. Aslında soruyu çözdüren ilk cümle arkadaşlar. O yüzden o ilkleri ezberlemeliyiz. Geçelim dördüncü soruya. Bu parçada hakkında bilgi verilen yapıt aşağıdakilerden hangisidir? Bu romanda miras yedi bir genç olan Ali Bey ile güzel ama geçmişi kötü olan Mahpeyker'in aşkı, Ali Bey'in içki alemlerine sürüklenişi, Dilaşup'la evlendirilişi, Mahpeyker'in de intikam almak için başvurduğu entrikalar anlatılır. Değerli arkadaşlar, Tanzimat dönemi ve Servet-i Fünun dönemi romanlarını hem özetleriyle hem de kahramanlarıyla birlikte ezberlemeliyiz. Ali Bey'in, Mahpeyker'in ve Dilaşup'un olduğu roman, Namık Kemal'in kaleme aldığı İntibah adlı romandı. İntibah aynı zamanda ilk edebi roman arkadaşlar. Geçiyorum başka bir soruya. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki sözü edilen sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hemen. Tanzimat döneminin hikaye ve romancılarındandır. Eserlerini realizm ve naturalizm etkisiyle kaleme almıştır. Edebiyatımızda köy yaşamını işleyen ilk romancıdır. Değerli arkadaşlar, köy yaşamını işleyen ilk romancı ise köy romanını ilk yazan kişidir. Köy romanını ilk yazan kişi kimdi? Karabibik'in yazarı Nabizade Nazım'dı. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak. Zaten realizm ve naturalizm diyorsa Tanzimat ikinci dönem sanatçısı olması gerekiyor. Geçelim bir başka soruya, altıncı soruya. Bu parçada aşağıdaki sanatçılardan hangisinin eserlerinden söz edilmemiştir? Tanzimat romanlarında zaman genellikle Osmanlı toplumunun Batı ile tanışmaya başladığı dönemdir. Örneğin Araba Sevdası, Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşlar. D seçeneği söylenmiş.
Ve Felatun Bey ile Rakım Efendi de, Felatun Bey ile Rakım Efendi Ahmet Mithat Efendi'nin, o da söylenmiş. Batıya dönük kişilerin yaşamı ve zamanı. Taşşuk-ı Talat ve Fitnat ile Sergüzeşt romanlarında Taşşuk-ı Talat ve Fitnat Şemseddin Sami'ydi. Sergüzeşt ise Sami Paşazade Sezai'nin de arkadaşlar. Dolayısıyla ismi söylenmeyen, eseri zikredilmeyen kişi Namık Kemal olacak. Hızlıca geçiyorum vakit kaybetmeden yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi realizm akımının özellikleri arasında yer almaz? Bu roman ünitesinde arkadaşlar romantizm, realizm ve naturalizmi bilmeliyiz. Özellikle romantizm ve realizmin benzer yönleri, farklı yönlerini karşılaştırmalıyız. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizmin aşırı duygusallığına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Doğru. Sanatçı anlattıklarını gözlemlerine dayandırır. Duygu ve imgelerin yerini insan ve toplum gerçekleri alır. Zaten realizm gerçekçilik demek. Gerçeği de gözlemlerle ifade edebilirsiniz. İşlenen olaylar güncel yaşamdan, kişiler halk tabakalarından alınır. Doğru. Sanatçı yapıtında duygu ve düşüncelerini ortaya koymaktan çekinmez. Değerli arkadaşlar, realizm akımında sanatçı duygu ve düşüncelerini esere yansıtmaz. Yani ortaya koymaz. Dolayısıyla bu seçenek yanlış olacak. Bu romantizmle alakalı bir seçenek. Bu yüzden doğru cevabımız D diyoruz. Hızlıca geçiyoruz sekizinci soruya. Tanzimat birinci dönem romancılığı ile ikinci dönem romancılığının karşılaştırılması ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bu tip sorular karşınıza sık çıkacaktır arkadaşlar. Tanzimat bir ile ikinin karşılaştırması, o yüzden iki dönemi de gayet iyi bilmeniz gerekiyor. Birinci dönemde romantizm, ikinci dönemde realizm etkisi görülür. Doğru. Birinci dönemde rastlantısal olaylara yer verilirken ikinci dönemde rastlantısal olaylara yer verilmez. Doğru. Birinci dönem biraz daha acemi ve teknik e, açıdan kusurlu romanların yazıldığı dönemdi. Bu yüzden rastlantılar fazlaca yer alıyor. Birinci dönemde yazar kişiliğini gizlemezken ikinci dönemde yazar tarafsızlığını korur. Bu da akımlarla alakalı. Romantizmde kişiliğini gizlemezler. Realizmde ise gizlerler arkadaşlar. O yüzden akımlardan da hareketle D seçeneğini çıkarabilir, C seçeneğini çıkarabilirsiniz. Birinci dönemdeki abartılı tasvirler ikinci dönem romanlarında görülmez. Doğru. Birinci dönem romanlarının dili ikinci döneme göre daha ağırdır. Yanlış arkadaşlar. Birinci dönem romanlarının dili daha sadedir. Çünkü birinci dönem sanatçıları sanat toplum içindir anlayışından hareketle sade, yalın bir dille yazmayı amaçlarlar. İkinci dönem sanatçılar ise sanat sanat içindirler ve ağır bir dil kullanır. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Tanzimat döneminde roman alanındaki ilklerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bu Tanzimat döneminin ilklerini muhakkak ezberleyelim arkadaşlar. Onları öğrenelim.
İntibah, Namık Kemal'in kaleme aldığı edebiyatımızın ilk edebi romandır. Doğru. Gerçek anlamda ilk realist roman Sami Paşazade Sezai'ye ait olan Sergüzeşt romanıdır. Taşşuk-ı Talat ve Fitnat Şemsettin Sami'ye ait olup ilk yerli romanımızdır. Doğru. Namık Kemal tarafından yazılan Cezmi edebiyatımızın ilk tarihi romanıdır. Doğru. İlk köy romanı uzun öykü olan ve Namzadi Nazım'a ait olan Karabibik'tir. Doğru. Değerli arkadaşlar, yanlış şıkkımız B olacak burada. Hepsini okumak zorunda kaldım. Gerçek anlamda ilk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası olacak. Geçiyorum onuncu soruma. Bu parçada söz edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanıdır. Şimdi arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı dediğimiz zaman direkt aklınıza Mehmet Rauf ve Eylül gelmek zorunda. Bunu artık e, yerleştirmeliyiz beynimize, ezberlemeliyiz. Dolayısıyla ben buradan direkt olarak D seçeneği diyorum. Doğru cevabı veriyorum. Zaman kazanmak adına hızla geçiyorum. on birinci soru. Servet-i Fünun ve Tanzimat romanlarının karşılaştırılmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Tanzimat romanlarında kölelik, esir ticareti, yanlış batılılaşma, görücü usulü evlilik, Servet-i Fünun romanlarında ise aşk, hayal gerçek çatışması, karamsarlık gibi konular işlenmiştir. Doğru. Tanzimat'ta toplum için sanat düşüncesi, Servet-i Fünun'da sanat için sanat düşüncesi vardır. Doğru. Tanzimat yazarları anlatım sırasında öznel davranır, taraf tutar, kişiliğini gizlemez. Servet-i Fünun yazarları ise nesnel bir tutum benimser. Doğru. Tanzimat romanları teknik yönden kusursuzdur. Servet-i Fünun romanlarında ise teknik yönden büyük eksiklikler görülür. Yanlış arkadaşlar. Tam aksine Tanzimat dönemi romanla tanıştığımız ilk dönem olduğu için kusurların olduğu, tekniksel yönden aksaklıkların olduğu bir dönem. Servet-i Fünun Tanzimat oranla daha kaliteli bir dönem olacak. Tam tersi olması gerekiyor. Hemen geçiyorum on ikinci soruya. Bu parçada numaralı cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Servet-i Fünun sanatçıları siyasal baskıdan ötürü toplumsal sorunlarına değinmediler. Doğru, istibdat döneminden dolayı bireysel konular işliyorlar. Fransız edebiyatına hayranlık duyduklarından bu edebiyatın biçim ve anlatım özelliklerinden etkilendiler. Doğru. Fransız romantik ve klasik sanatçıların izinden gittiler. Arkadaşlar, Fransız romantik ve klasik sanatçılar demiş. Servet-i Fünun'da romantizm ve klasizm değil, realizm ve naturalizm etkili. O yüzden bu seçenek yanlış olacak. Hemen geçiyorum on üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun ile Tanzimat roman ve hikayelerinin ortak özelliğidir?
Sanat için sanat. Hayır arkadaşlar, Tanzimat'ta sanat toplum için, Servet-i Fünun'da sanat sanat için. Realizm ve naturalizm akımından etkilenme. Tanzimat birinci dönemde romantizm var, o yüzden tam anlamıyla ortak diyemeyiz. Batı edebiyatını örnek alma. Evet arkadaşlar, bu ortak bir yön. Hem Tanzimat edebiyatında hem de Servet-i Fünun edebiyatında Batı örnek alınmış. Zaten Türk edebiyatının dönemleri içerisinde batılı dönemde Türk edebiyatının Batı etkisinde gelişen dönemlerinde yer alıyor ikisi de. Geçiyoruz on dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun sanatçılarının özellikleri arasında yer almaz diyor. A. Batı dillerini iyi bilen ve batılı eserleri orijinallerinden okumuş gençlerden oluşur. Doğru. İstanbul'da batılı bir yaşama biçimini sürdürmeyi arzu etmişlerdir. Doğru. C. Sosyal konumları bakımından yüksek tabakadan çıkmış kişilerdir. Doğru. İstibdat yönetiminin özgürlükleri kısıtlaması onları bunalıma itmiştir. Doğru. İkinci Abdülhamit'in istibdat yönetimi onları hem bunalıma hem de isyana sürüklemiş. Edirne kaldı sadece. Estetik değerleri önde tutan toplumcu bir sanat anlayışını benimsemişlerdir. Değerli arkadaşlar, toplumcu bir sanat anlayışı yok. Bireyci, bireysel bir sanat anlayışı var. Sanat toplum içindir değil, sanat sanat içindir diyen bir grup Servet-i Fünun grubu. O yüzden doğru cevabımız E olacak. Geçiyorum hemen hızla on beşinci soruya. Roman ile hikayenin karşılaştırılmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hikayede tek bir olay bulunmasına karşılık romanda birbirine bağlı olaylar zinciri vardır. Doğru. Hikayede kahramanların tanıtımında ayrıntıya girilmez. Romanlarda ise kahramanlar ayrıntılı bir biçimde hemen her yönüyle tanıtılır. Doğru. Hikayede olayın geçtiği yer sınırlıdır ve ayrıntılı olarak anlatılmaz. Romanlarda çevre ayrıntılı ele alınır. Değerli arkadaşlar, hikaye küçük, roman ise daha uzun bir türdür. Hikaye bir müstakil evdir, roman ise büyük bir apartman, kocaman bir rezidanstır. Dolayısıyla romanda ayrıntı, fazla kişi, fazla çevre, fazla zaman vardır. Her iki türde olay, yer, zaman, kişi unsurları metnin yapısını oluşturur. Doğru. Hikayede kişiler karakter özelliği taşır, romanlarda ise kişiler ağırlıklı olarak tiptir. Tam tersi arkadaşlar, hikayedeki kişiler karakter özelliğinden ziyade tip özelliği taşırlar. Nedeni olayın ağırlıklı olarak hızlıca anlatılması, kişilerin biraz daha geri planda kalması ve tek bir boyutuyla ele alınması. O yüzden doğru cevabımız E olacak.
Geçiyorum bir başka soruya, on altıncı soruya. Aşağıda verilen eser ve baş kahraman eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İntibah Ali Bey doğru. Cezmi Adil Giray doğru. Araba Sevdası Bihruz Bey doğru. Sergüzeşt Dilber doğru. Mavi ve Siyah Ahmet Celal yanlış. Ahmet Celal değil arkadaşlar, Ahmet Cemil olacak. Dolayısıyla bir aldatmaca var. Doğru cevabımız E diyoruz ve on yedinci soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli edebiyat akımının özelliklerinden değildir? Bu dönemin eserlerinde Türkçülük akımının etkisi açıkça görülür. Evet, milli edebiyat dediğimiz zaten Türkçülük üzerine kuruluyor, dil hareket üzerine kuruluyor. Türk kültürü ve Türk tarihi incelenmemiş bir hazine olarak kabul edilir. Evet, o döneme kadar tarihimiz ve kültürümüz biraz geri planda kalıyor. O yüzden Milli Edebiyat dönemi sanatçıları bu kısım konulara fazlaca yer vermişler. Dilde sadeleşme ilke kabul edilmiştir. Arapça ve Farsça sözcüklerin kullanılmamasına dikkat edilmiştir. Doğru arkadaşlar, milli bir edebiyat zaten millilik kelimesinde ana dil etkisi de vardır. Bu dönemin sanatçıları eserlerinde sanatlı anlatıma yer vermişlerdir. Değerli arkadaşlar, zaten şurada diyor ki sadeleşme ilki olarak kabul edilmiştir diyor. Sadeleşme varsa sanatlı dil yoktur. Bu yüzden hem D seçeneği C seçeneğiyle çelişti. Genel ilkelere aykırı durdu. Bu yüzden doğru cevabımız D diyoruz ve hemen on sekizinci soruya geçiyoruz. Bu parçada tanıtılan eser ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Romanın hemen hemen tamamı Peyami'nin hatıra defterinden ibarettir. Kahramanlardan bir tanesi Peyami'ymiş demek ki. Peyami Ankara'da bir hastanede yatarken kırk üç gün zarfında hatırladıklarını bir deftere yazmıştır. Bunun dışında yine Peyami'nin ağzından İhsan ile Cemil'i hatırlayan, hatırlayan on bir sayfalık bir bölüm, Peyami öldükten sonra ise onun yaşadıklarını bildiren tek sayfalık bir sonuç bölümü vardır. Romanın kadın kahramanı İzmir'in işgali sırasında kocası ve oğlu Yunanlar tarafından öldürülen Ayşe'dir. Değerli arkadaşlar, Peyami, İhsan, Cemal, devamında kadın kahraman Ayşe, İzmir'in işgalinin anlatılışı, Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömleği arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı doğrudan işleyen ilk roman bu. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek. Geçiyoruz hemen on dokuzuncu soruya. Bu yapıtın adı ve yazarı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Romanlarında ele aldığı konular, değindiği ve çözüme ulaştırmayı amaçladığı meseleler ve yarattığı tiplerle edebiyat dünyamızda önemli ve ayrıcalıklı bir yere sahip olduğu söylenebilir. Memleket edebiyatı çerçevesinde verdiği eserlerle Anadolu insanını ve onun meselelerini yansıtması bakımından duyarlı bir tavır sergilediği görülebilir.
Roman kahramanlarını genellikle eğitimciler oluşturur. Zehra, Şahin ve Feride bu eğitimci tiplerden başlıcalardır. Değerli arkadaşlar, milli edebiyatçı olduğunu öğrendik. Baş karakterlerini söylediği bazı romanlar var. Şöyle bir bakıyorum, hepsi milli edebiyatçı. Baş karakterlerden hareketle bulacağız. Çalı Kuşu diye bir roman var arkadaşlar. Çalı Kuşu. Genç bir öğretmen kızın başından geçenler anlatılıyor. Feride'nin başından geçenler anlatılıyor. Çalı Kuşu romanı Reşat Nuri Güntekin'e ait. Demek ki yukarıda anlatılan kişi Reşat Nuri Güntekin olacak. Bilgilerimizi bu şekilde birbirleriyle ilişkilendirerek bulacağız. Hızlıca geçiyorum yirmi ikinci soruya. Bu parçada aşağıdaki yazarlardan hangisinin romanına değinilmemiştir? Benim kuşağımda Çalı Kuşu ve Yaban'la Anadolu'yu tanımayan, Çalı Kuşu kimindi arkadaşlar? Deminki soruda görmüştük. Reşat Nuri Güntekin'in, Yaban kimin? Yakup Kadri'nin. C ve E gitti. Vurun Kahpeye ve Ateşten Gömlek'le Kurtuluş Savaşı'na katılmayan, bunlar Halide Edip Adıvar'ın eserleri. Vurun Kahpeye, Ateşten Gömlek. Onu da götürüyorum. Savaşına katılmayan, hadi bunları yapmadı diyelim, İstanbul'da kalıp da Mavi ve Siyah'la duygulanmayan kişilerle alay edilirdi. Mavi ve Siyah'ta kimin? Halit Ziya Uşaklıgil'in arkadaşlar. Bu dört kişinin eserlerine yer verilmiş ama Refik Halit Karay'ın eserlerine yer verilmemiş. Buna değinilmemiş. Doğru cevabımız A olacak. Geçiyorum yirmi üçüncü soruya. Yukarıda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez?
Servet-i Fünun romanlarında kötümserlik, melankoli, kaçış, yalnızlık arzusu, bunalım dönemin romanlarının ortak temalarıdır. Bu karamsar yaklaşım eserlerin kahramanlarına da yansır. Nokta noktada Ahmet Cemil. Ahmet Cemil arkadaşlar Mavi ve Siyah romanının karakterlerinden. Nokta nokta romanında Bihter. Bihter Aşk-ı Memnu'nun karakterlerinden. Nokta nokta romanında Suat. Suat Eylül romanının karakterlerinden. Nokta nokta romanında Ömer Behiç isteklerine kavuşamamış mutsuz kişilerdir. Ömer Behiç de arkadaşlar Kırık Hayatlar'ın kahramanlarından. Burada ismi geçmeyen roman, baş kahramanı geçmeyen roman arkadaşlar Ferdai Garam olacak. Doğru cevabımız B olacak. Geçelim yirmi dördüncü soruya. Dünya Edebiyatı'ndan bir soru. Aşağıda verilen yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tolstoy, Savaş ve Barış doğru. Bunların hepsi dünyaca ünlü romanlar. Dostoyevski, Suç ve Ceza doğru. Turgenev, Babalar ve Oğullar doğru. Goethe, Ölü Canlar demiş, yanlış olmuş. Ölü Canlar Goethe'nin değil arkadaşlar, Gogol'un olacak. Doğru cevabımız D. Geçiyoruz yirmi beşinci soruya ve son soruya. Aşağıda verilen yazar, millet edebiyat eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Dostoyevski, Rus edebiyatı doğru.
Goethe Alman edebiyatı doğru. Jonathan Swift İngiliz edebiyatı doğru. Tolstoy Fransız edebiyatı yanlış olmuş arkadaşlar. Tolstoy Fransız edebiyatının değil, Rus edebiyatının en çok okunan yazarlarından birisi. Ernest Hemingway ise Amerikan edebiyatı doğru olacak. Değerli arkadaşlar, burada yirmi beş soru çözdük. Konularımız neydi? Genel sorularımız vardı romanla alakalı. Tanzimat'ta, Servet-i Fünun, Milli Edebiyat dönemi ve son iki sorumuzda Dünya Edebiyatı'nda romanla alakalıydı. yirmi beş soru çözmüş olduk. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videonun altındaki açıklamada bu soruları indirebileceğiniz link var arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz.